Mutlaka verilecek denmişti. Karara bir tepki de yaptırım listesinde olan Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir'den geldi. Demir, Washington yönetiminin kararının müttefikliğe sığmadığını söyledi.
Bu yaptırımın etkileri nedir? Enine boyuna arkadaşlarımızla Savunma Sanayi, Milli Savunma Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, hukuki boyutu dahil hepsini inceliyoruz ve buna uygun da tabii adımlarımızı atacağız.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye yönelik yaptırımları mercek altında. Tüm yönleriyle kararlar inceleniyor. Geri adım atılmayacak, gerekli karşılık verilecek.
Baktığımız zaman bir maliyet olmaz.
Ya bizi sarsmaz mı?
Yok, bizi hiçbir şekilde sarsmaz. Yaptırımın içeriğine baktığımız zaman bizi öyle kökten sarsacak, o çok olumsuz etkileyecek bir yaptırım değil. Geri adım olacak olsaydı şimdiye kadar olurdu.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Kanal yirmi dörtte katıldığı programda A B D'nin yaptırım kararını değerlendirdi.
Ee, düzen, özellikle de e,
A B D'nin yaptırım kararının birçok yönüyle yanlış olduğunu söyledi.
hukuken de siyaseten de e, yanlış bir adım. Türkiye'nin veya başka bir ülkenin kim olursa olsun egemenlik haklarına da saldırı.
A B D'nin yaptırım listesindeki Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir de Washington yönetimine tepki gösterdi.
Biz bunu kabul etmediğimizi belirtiyoruz, haksızlığını belirtiyoruz. Bir ülkenin kendi savunma ihtiyaçları ile ilgili iradesine ipotek konulamayacağını belirtiyoruz. Müttefiklik ruhu anlayışında da çok yeri olan bir şey değil.
Anadolu Ajansı Finans Masası'na konuk olan İsmail Demir, S dört yüzlerin yaptırımlar için bahane olduğunu söyledi. Savunma sanayinde zafiyet oluşmayacak dedi.
Türkiye her zaman kendi milli çıkarları doğrultusunda e, tavır aldı. Sayın Cumhurbaşkanımız bu dik duruşu ile rahatsızlık oluşturdu. Bu rahatsızlık kendiliğinden bir e, ambargo mekanizmasını devreye soktu. Milli Savunma Bakanlığı, Türk Silahlı Kuvvetleri, güvenlik güçlerimizin hiçbirisi bundan etkilenme durumda değiller. Bizim projelerimiz genelde savunma sanayi şirketlerimiz üzerinden yürür. Bu şirketlerimizin de hiçbirisi yaptırım kapsamında değil de olamazdı zaten. Hı hı.